Bugün Muğla Bodrum ilçesine bağlı Yalıkavak mahallesindeyiz. Aşağıda Yalıkavak Marina var. Duymayan kalmamıştır. Sizin için tersane altyapı ve inşaat altyapınız olduğu için çok uygun maliyetle burasını dizayn etmişsiniz.
Evet. Evet.
Kendiniz yaparak.
Paramızı inşaata değil hayvana ve yeme yatırmamız lazım ki para kazanabilelim.
E, oradaki turistlere buradaki danaların etini yediriyoruz diyebilir miyiz?
E, diyebiliriz. Doğru.
Buradaki akıllı besi yemleriyle beslenen danaların etlerinde tanışmış olacaklar, görmüş olacaklar.
Evet, sizin yemenizde kaliteli etleri yiyorlar.
Peki
Daha az kullanıyoruz öbür yeme, yeme rağmen. Daha iyi performans alıyoruz.
toplam yirmi altı tane danamız var. Terazide tartımlar yapıldı. Temmuz ayında, Ağustos'ta ve Eylül'de şeklinde. Şimdi ilk Temmuz'da tartımını yaptık.
üç yüz yetmiş kilo geldi.
üç yüz yetmiş kilo geldi.
dört yüz kırk beş kilo.
Ağustos'ta dört yüz kırk beş kilo, yetmiş üç kilo. Bir de yirmi dokuz gün arayla tartmışız.
yirmi dokuz gün arayla tarttım.
Tam otuzda olmamış.
Evet.
yetmiş üç kilo canlı ağırlık e, oluşmuş.